Ay inanmıyorum, arıyor. Ay açsam mı, ne yapsam? Niye açmayayım canım? Verdim numaramı. Alo.
Merhaba Gökhan ben.
Merhaba Gökhan. Nasılsın?
İyiyim. Aklıma geldim bir arayayım dedim.
İyi yapmışsın. Ben de evdeyim.
İşe gitmiyor musun? Belki uğrarım diyecektim.
Ee, gideceğim ama bir saat orada olurum.
Yalnız ben evlenecek kimseyi bulamadım. Tek gelsem olur mu?
Olur tabii.
Belki beni evlendirirsin.
Yani bakarız ona.
Gelirken haber veririm o zaman.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.
Ne yapacağım ya? Alev orada olursa rahat edemeyiz ki.
Alo.
Ne haber?
E işte.
Bir şey mi oldu?
Ay aman ne olur artık bir şey daha olmasın.
Bu arada Nilay ev terk etmiş, bize geldi.
Ne?
Vallahi.
Tabii baktı ki son trend evi terk etmek. Ben de yapayım dedi. Bak sakın ona güvenmeyin. Numara yapıyor bile olabilir. Manyak bir şey zaten.
Vallahi bilmiyorum, içeride ağlıyor. Ne olacak?
Timsah gözyaşıdır o. Vallahi asla acımıyorum ve inanmıyorum.
Ee, <clears throat> şey, Alev ne diyeceğim? Benim bugün işim yok. Yani senin dükkanında durabilirim. Sen de eve gidersin, böyle biraz kafanı dinlersin. Ha? Nasıl olur?
Ay harbi mi? O kadar iyi olur ki zaten benim kafam hiçbir şey almıyor şu an.
Ee, tamam, ben o zaman hemen giyinip çıkıyorum.
Tamam hadi gel bekliyorum.
Yes!
Ben geldim.
Hoş geldin. <laughs> Bunlar ne?
Elim boş gelmeyeyim dedim.
Teşekkür ederim, çok naziksin, çok güzeller. Geçsene.
Güzelmiş burası.
Güzeldir. Teyzemin. Ben de fırsat buldukça yardım etmeye geliyorum. E, okulum da var aynı zamanda.
Çalışkanım diyorsun.
Yani pek sayılmaz. Fena değilim diyelim.
Bence de öyle.
E ne içersin? Sana ne ikram edeyim? Çay, kahve?
Hiçbir şey. Ben seni görmeye geldim.
Peki.
Anlat bakalım Çimen Hanım.
Ne anlatayım?
Neden çıktın karşıma?
Bilmem. Ben mi <laughs> çıktım ki acaba? Karşılaştık sanki.
Hayır, şimdi o kadar basite indirgeme.
Ha. Karşılaştıysak bir anlamı vardır diyorsun yani.
Kesinlikle. Evlendirecek birini de bulamadım. Belki biz evleniriz.